Merhaba, bugün Collaborative Business Innovator rolü içerisinde bulunan üç D Drive uygulamasının özelliklerinden bahsetmek istiyorum. üç D Drive, bilgisayarımızdaki tüm verileri bulut ortamına aktarabileceğimiz, güvenli bir şekilde saklayabileceğimiz, yönetebileceğimiz ve paylaşabileceğimiz belge paylaşımı ve yönetimi yapabilen bir uygulamadır. Ana sayfamızda yeni bir sekme oluşturarak üç D Drive uygulamasını sürükle bırak yöntemi ile ana sayfama ekliyorum. Eğer üç D Drive uygulamasını indirmediyseniz buradan indirebilirsiniz. Kolay bir kurulum işlemi vardır. Uygulamayı indirdikten sonra indirdiğiniz cihazda üç D Drive entegrasyonu tamamlanmış olacaktır. Drive'ımızda projelerimize özel bir klasör oluşturalım. Klasörümüzü oluşturduktan sonra çift tıklayarak klasör içerisine bilgisayarımızdaki herhangi bir belgeyi sürükle bırak yöntemi ile klasör içerisine taşıyalım. Sağ alt tarafta klasör içerisine atılan dosyanın yüklenme durumunu görebilirsiniz. Ayrıca bilgisayarımızda oluşturulan Drive klasörü içerisinde bu bilgiyi öğrenebiliriz. Oluşturulan klasörlerin ve dosyaların altındaki yeşil tik bu dosyaların Drive'a başarılı bir şekilde yüklendiğini gösterir. Drive içerisinde oluşturduğumuz klasörün sağ altta bulunan oka tıklayarak Share seçeneğini seçiyoruz. Bu sayede ilgili ekip arkadaşımız ile dosyalarımızı paylaşabiliriz. Can Edit bölümüne ekip arkadaşımızın ismini ekleyerek paylaşımda bulunabiliriz. üç D Drive uygulaması genel anlamıyla bu şekildedir. Dosyalarımızı güvenli bir şekilde yönetebileceğimiz bir uygulamadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.